Evet, kanalları tek tek çıkarıp Aziz'e gönderdim. Bakalım ne düşünecek. Ne haber Aziz?
İyidir abi, senden ne haber?
İyi vallahi ya. Kanallara bakabildin mi?
Evet, baktım abi.
Ne düşünüyorsun? Nasıl bir yol izleyelim ona?
Ritimler güzel abi. Ben beğendim. Akışları gayet sert, hoş, hard zaten.
Sağ ol. Evet.
Üstüne güzel melodikler deneyebilirim ben.
Melodiler güzel olur ya. İyi fikir. Yani doldururuz melodilerle, daha da canlılaşır. Çünkü çok monoton bir şey yaptığımı düşünüyorum.
Evet, varyasyonlu melodiler düşünüyorum abi.
İyidir, iyi.
Ritim biraz monoton olduğu için varyasyonlu melodiyle akışı sağlarım diye düşünüyorum.
Aynen. Aynen, bence de. Olur öyle. Enstrümantasyon olarak ne düşündün? Yani ne gibi enstrümanlar kullanabiliriz melodilerde?
Pad'le alttan biraz doldurmayı düşünüyorum abi. Bellerle hafif tınılar vermeyi düşünüyorum arada. Lead, hafif de soft bir enstrüman kullanabilirim.
Güzel. Geçişli geçişli olacaksın yani.
Evet.
İyi o zaman ben senden haber bekliyorum. Yani sen ilk demoyu bana gönderirsin. Beraber üstünde bir daha konuşuruz. Ben ritmi yeniden aranje ederim olmadı. Monotonluktan biraz kurtarırız. Melodine göre ritim yazarım. Daha eğlenceli olur. Nasıl geliyor kulağa?
Evet abi. Gayet mantıklı bir fikir.
Tamam, öpüyorum seni.
Tamamdır abi.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.